Değil mi? Bazen bizim sağlığımız oluyor.
He abi. Zincir alın. Köşe zincirin yemesi her zaman farklı olur.
Köşe zincir derken?
Aa bak bunun gibi. Yarı bak şu köşe zincir dediğim burası direkt döner.
He.
Anladın mı? Yarım yuvarlak vardır, tam yuvarlak vardır. Tam yuvarlakları gavaklarda kullanırlar. Anladın mı abi?
He.
Gavaklara dalma yapsın diye.
Daha rahat iş olsun diye.
Heh. Heh.
Allah Allah, bak bilmiyorduk bunu biz. Biz de motor markasını veriyorduk.
Heh.
Şu zincir kaç para mesela 30 60 bakla. Tamam ve köşe möşe bakmıyoruz ki.
Heh. Ya öyle oldu mu olmaz abi. Meşelerde bak köşe zincir şey yuvarlak zincir gitmez. Niye gitmez? Çap şey yaparsın. Bilemesini bilmeyen için zor.
Zor. Aynen. Ya biz Allah ne versin 5, 6, 7.
<laughs>
<laughs>
Talaşı kapan vallahi bak.
Biraz böyle çapraz yapın ha.
Bak görüyor musun?
Çizgi var ya bak,
Tam 45 derece.
Hmm.
çizgiyi takip etmen lazım.
Tam 45. Ya onu takip etme. İkisini de aynı ayarda bile çizgiyle senin bir alakan kalmaz.
45 derece o zaman.
Hiçbir zaman motor çap gitmez.
Aynen.
Heh, tam köşe abi. Bak meşe çam kesiyorsan tam köşe zincir al. Dadından kesme doyamazsın.
Bu şimdi köşe oluyor değil mi?
Aha köşe abi, bu tam köşe. İstersen bu zincirden bir al götür. Yani yanında şey numunelik olarak ha.
Numune olarak.
Şey yapmazsan onlardan alırsın. Ya ben hiç uğraşmıyorum. Ben telefon ediyorum. Benim arkadaş ne kullandığımı biliyor. Tak oradan İnegöl'den Bursa arabalarına veriyor. Ben buradan alışveriş yapmıyorum.
Aynen. Yani şu dişle, şu dişle, şu yatakla bunun aşağısında olacak biraz.
Anladın mı abi? Heh, heh.
Hmm.
Aşağısında olma, yüksek olduğu zaman bu sefer bom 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 ince talaş çıkarır.
Abi ya.
Aynı seviyede olursa bunun alman gerekiyor değil mi?
Aynen, aynen.
Bu kalan kılıfın içine atın gitsin. Bak şöyle. Bunlar, şimdi bunları böyle yaparsam şey yap abi.
Ara baklama onlar.
Bunlar ara diş. Bunları almazsak motor yemez.
Bilmiyor zaten.
5 bilemeden sonra bu ara dişlerini böyle alacaksınız. Yoksa motor kapma yapmaz. Ha, ara dişten de fazla alman, motoru elinizde tutamazsınız.
Doluyor zaten ya, acayip doluyor.
Uçağa gider.
Sökülmüyor mu?
Sökülür sökülür. Ya bu işlerden anlamazsan abi.
Ya anlıyoruz normalde de fazla şey yok.
Yok yok, şimdi kurcalamakla alakası değil. Ha. Abi bak. Benzin görüyor musun? Filtre.
Benim hortum çıkmış.
Hortum çıkmış. <laughs>
Hortum çıkmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Benzin var mı?
Benzin.
Ama sonra çalıştırırsın bak deyiverem. Tamam şimdi çalıştıram da.
Ya tamam işte diyor. Sen şap da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pense falan getiren mi?
Pense abi garga burnu varsa olur.
Garga burnu yok da pense var.
Tamam. Gerdirmiş bu. Bir şey olmuş çıkmış. Ama bu boşta bu. Bu boşta. Bunun bir yere takılması lazım. Bu boru boşta. Tahliye borusu mu ki bu?
Bu motor çok güzel biliyor musun? Sesi fazla çıkmıyor bunun.
Abi Jonsered'ler güzeldir.
Hah.
De bu şey boşta. Hortum boşta.
Bunun tahliyesi o.
Tahliyesi ha.
Tahliyesi onun.
Tahliyesi bu o zaman çıksa da bir şey olmaz. Belki de hava yapıyor oradan bu.
Yok. O depodan gelen bak. Bu depodan gelen bir tane.
Ya o depodan gelen de. Anladın mı? Tahliye de şey yapmıyor bak. Şimdi bir bakalım ya abi.
Sabahleyin çalıştırdık.
Abi yamukacak bu ama. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yamukmaz. Yamukacak. Dur abi dur. Elin anahtarı çok zayıf. Benim
Şey ama.
bunu olabilir ama tahliye hortumu da çıktı. Tahliye bir zarar vermez ama içindeki benzin çeksin önemli olan.
Evet.
Şimdi Bulanıklığı nasıl iyi değil mi?
Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.